Kur'an-ı Kerim'in genelde mevlüt gibi yerlerde güzel sesle okunması Kur'an'ın musikiye çevrilmiş şekli olur mu? Hristiyanların kiliselerde koro halinde okudukları dua biçiminde Müslümanlar da tek kişilik musikiye çevirmiş olmuyorlar mı? Kur'an'da bunu yasaklayan bir ayet var mıdır? Şimdi Kur'an-ı Kerim'i tek tek tane tane anlayarak okumaktır esas olan. Allahü Teala bize emrettiği olur. E tabi Kur'an-ı Kerim'i güzel okumakta çok iyidir de bunu hakikaten böyle muskiye çevirenler böyle değişik şekillerde tamamen işi ses noktasına getirenler de var. Ee, geçenlerde Keşraf tefsirinden okumuştum. Hasan Basri'nin orada bir sözünü nakletmiş. Orada şöyle bir ifade kullanıyor Hasan Basri diyor ki, birisi gelir, ben bir tek harfini bile atlamadan Kur'an'ı baştan sona kadar okudum der. Ama ayetler arası ilişkiye bakmaz, ayetlerin ilişkili olduğu diğer ayetleri düşünmez. Ki bunu söyleyenler Arap olanlar, onun da dikkatini çekelim. Vallahi diyor, bu bir tek kelime bile okumamıştır. Bazı kimseler diyor, bazı Kur'an okuyucular var diyor. Güzel Kur'an okudukları için övünürler. Ben onlardan Allah'a sığınırım diyor. Yani orada onun için yani Kur'an-ı Kerim okurken işi sese birebir sitede var istiyorsanız okuyayım. Ha, Yahya'da varmış birebir. Evet. Bir oku bakalım. Ben şimdi <laughs> hemen buldu. Sitede var. Siteye koymuştuk. Evet, onu. bu Hasan Basri meşhur tabiin ulemasından. Keşşaf şöyle alıntı yapmış ondan. Demiş ki bu Kur'an'ı bağlantılarını bilmeyen çocuklar ve köleler de okurlar. Harflerini ezbere, ezbere bilirler ama onu çevreleyen şeyin farkında olmazlar. Böyle birisi tutar der ki vallahi bir tek harf bırakmadan Kur'an'ı okudum. Ama vallahi o Kur'an'ın tamamını bırakmıştır. Çünkü onun ahlakında, davranışında Kur'an'ın etkisi görülmez. Vallahi onu çevreleyen şeyi bilmeden ezberlemek de ne oluyor? Vallahi onlar doğru karar veren kişiler olmadığı gibi hafız da değillerdir. Allah böyle insanların sayısını arttırmasın. Allah'ım bizi tedebbür eden alimlerden eyle, kendini bir şey sayan okuyuculardan da koru. Böyle demiş Zemahşeri 5. cildinin 263. sayfasında. Yani bu, bu nakil çok sayıda tefsirde var. Ben Zemahşeri'den aldım. Evet, ibare Hasan Basri'ye ait. Hasan Basri'ye ait.